Eylemsizlik maddelerin harekete karşı koydukları bir tepki olarak da düşünebilirdik. Mesela bu otomobil sağa doğru hızlandığında hani günlük hayattan da şöyle kafamızda canlandırabiliriz. Bir otomobilde frene bastığımızda öne doğru savrulmamız ya da gaza bastığında koltuğa doğru geriye doğru savrulmamızı sağlayan etki de eylemsizlik olarak karşımıza çıkar. Ya da bir viraja döndüğünde hızlı girdiğimizde virajın döndüğümüzün tersine doğru savrulmamızda yine arkadaşlar eylemsizliğin bir sonucu olarak karşımıza çıkmaktadır. Bakın burada birinci arabada baktığımızda hızlandığı için geriye doğru, ikinci arabada baktığımızda da yavaşladığı için ileriye doğru bir eylemsizlik kuvveti ile savrulduğumuzu söyleyebiliriz. Tabii ki bu kuvvetin hayali bir kuvvet olduğunu söyleyeceğiz. İfade ederken de buna göre yorum yapacağız arkadaşlar. Az önce bahsettiğim olayların aynısını asansör için de düşünebilirdik gençler. Asansörde de hızlanma, yavaşlama veya aşağı hızlanma ya da aşağı yavaşlama gibi, yukarı hızlanma, yukarı yavaşlama gibi sistemlerde düşünmemiz gereken temel argüman bu olacak. Yani hızlandığında geriye, yavaşladığında ileriye, yani gittiği yöne doğru bir eylemsizlikle karşılaşacak arkadaşlar. Bunu şöyle kafanızda kodlayabilirsiniz. Az önce dediğim gibi otomobilde frene ve gaza basma mevzusunu kafanızda canlandırarak bunları yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu asansör yukarı doğru çıkarken hızlanıyorsa bana geriye doğru bir eylemsizlik etki eder. Ama yukarıya doğru çıkarken yavaşlıyorsa, yani birden frene basıyorsa gittiği yöne doğru bir eylemsizlikle karşılaşırım. Aşağı doğru hızlanıyorsa da yukarı doğru bir eylemsizlikle, aşağı doğru frene bastığında yani aşağı doğru yavaşladığında da yavaşladığı yöne doğru bir eylemsizlikle karşı karşıya kalırız. Genelleyecek olursak hızlandığında terse, yavaşladığında aynı yönde bir eylemsizlikle karşı karşıya kaldığını ifade edeceğiz.